Evet, ilk ünitenin artık son konusu pratikler. Konu da sayılmaz aslında bu. Belli başlı şeyleri nasıl daha kolay yapacağınızı şimdi anlatacağım. Bundan sonra tarama testlerimiz olacak, zenginleştirme testlerimiz olacak ve sonrasında da artık ikinci temaya geçmiş olacağız. Şimdi bakalım, bazı geometrik çizimlerde kullandığımız araç gereçler var. Bunlar neler? Cetvel var, açıölçer var, pergel var, çizgeç var, gönye duydunuz, birçok şey var değil mi? Şimdi cetvel ve açıölçerin üzerinde hatırlarsanız bazı sayılar vardır değil mi? Birinde santimetre ile belirtilir bu sayılar, birinde derece ile belirtilir. İşte bunlar ölçü birimi içerirler deriz. Ama pergel ve çizgeç, bu arada çizgeç dediğimiz şey cetvel düşünün, üzerinde sayılar yazmayan bir cetvel. İşte ona biz çizgeç ismini veriyoruz. Bunlar ölçü birimi içermiyorlar. Şimdi çizim 1. Bir doğrunun üzerindeki bir noktadan bu doğruya dikme inşa etme. Şimdi D doğrumuz var. Üzerinde A noktası var. Bu A noktasından geçen bir tane dikmeyi biz nasıl çizeceğiz? Kareli defterimiz varsa kolay. Hemen şuradan başlarız, şöyle çizeriz. Ya da kareli defterimiz yoksa. Şimdi üzerinde standart ölçü birimi olan çizim araçlarını kullanarak nasıl yaparız? Mesela açı ölçerle nasıl yapabiliriz? Orayı şu D doğrusunu açı ölçerimizin şurasına hizalarız, örtüştürürüz, üst üste koyarız. Üst üste koyduktan sonra tam 90 derecelik ölçüyü buluruz ve akabinde de o 90 dereceyle aşağısını dümdüz bir şekilde birleştiririz. İşte bu doğru D doğrusuna dik olmuş olacaktır. Peki bu işi pergelle yapabilir miydik? Evet, pergelle de yapabilirdik. Pergeli rastgele açıyormuşuz. Sivri ucunu A noktasına yerleştiriyoruz. A'nın bir sağına bir yay çiziyoruz, şöyle küçük bir tane. Bir de soluna bir tane yay çiziyoruz. Sonra pergeli biraz daha açıyoruz. Bu sefer K'ye, yani sağına ve soluna çizmiştik ya, önce soluna. Soluna koyduğumuz kısma sivri ucunu yerleştiriyoruz ve açıp yine bir küçük bir yay çiziyoruz. Aynı şeyi L için, sağdaki noktası için de yapıyoruz. Ona da sivri ucunu yerleştiriyoruz ve oradan da bir yay çiziyoruz. İşte bakın, bu yayların kesiştiği yerlerle ben A'yı birleştirirsem bu da D doğrusuna dik olacaktır. Tamam mı? Üçüncü kağıt katlama ile inşa etme. D doğrusunu bir kağıt üzerine çizmiş. Güzel. Sonrasında D doğrusu boyunca kağıt katlanarak D doğrusunun izi elde edilir demiş. İkiye katlamış kağıdı tam A noktasından geçecek şekilde. Kağıdı açmış, izin üzerinden birleştirmiş ve al sana bir tane dikme oluşmuş. Çizim 2. Bir doğrunun dışındaki bir noktadan bu doğruya dikme inşa etme. Burada da üzerinde yine ölçü birimleri olan çizim araçlarıyla nasıl inşa edeceğimizi göreceğiz önce. D doğrusu üzerinde rastgele bir B noktası alınır, cetvelle AB arası ölçülür demiş. Ölçmüş. Doğrunun diğer tarafından AC eşittir AB olacak şekilde bir C noktası cetvel yardımıyla işaretlenir. Aynı ölçüde bir tane daha C noktası koymuş oluyor burada. Sonrasında ise Bakın cetvelle C ile B arasındaki uzaklığı ölçüyor. Bu uzaklığın yarısı alınarak B ile C'nin ortasındaki K noktası işaretleniyor. Yani B ile C'nin tam ortasını işaretliyor. Daha sonra A ile K noktasını birleştirdiğinde bu doğruya dik olan bir tane doğru elde etmiş olacaktır. Bu işi pergelle nasıl yaparız? Bu sefer A noktamız dışarıda bir öncekine göre, yani şurada da dışarıdaydı. Doğrunun üzerinde değil artık, dikkat ederseniz. Pergelimizin sivri ucunu A noktasına koyduk. Doğrunun her iki tarafına pergelle, unutmayın bak, sağ sollu hareket yapmışız hep. Doğrunun önce sağ tarafına bir küçük yay, sonra sol tarafına bir küçük yay çizip daha sonra sivri ucu buradan kaldırıyoruz. Pergelin ucunu B'ye yerleştiriyormuşuz. Şurada B'ye yerleştirdik sol taraftakine. Sonra oradan yine küçük bir yay çizdiğimizde şunu elde ediyoruz bakın. C'ye yerleştirdiğimizde de şunu elde ediyoruz. İşte bu kesişim noktaları var ya, bu kesişim noktasıyla A'yı birleştirdiğimizde A'dan geçen ve D'ye dik olan bir doğru elde etmiş olacağız. Benzer şekilde yine kağıt katlayarak da bu durumu yapabiliriz. Güzel, burayı hallettik. Şimdi ünitemizin son bir özetine bakalım. Üçgenler açı ölçülerine göre demiş. Açı ölçülerine göre üçgenler dar, dik ve geniş olmak üzere üçe ayrılıyordu. Dar açılı üçgenler, dik açılı üçgenler, geniş açılı üçgenler. Neye dar açılı diyorduk? Ölçüleri 90 dereceden küçükse. Neye dik açılı diyorduk? İçinde bir tane 90 derecelik açı varsa. Neye geniş açı diyorduk? İçinde bir tane geniş açı varsa, 90'dan büyük bir açı varsa. Dar açılı üçgenler kenar uzunluklarına göre bakın neler olabiliyormuş. Çeşit kenar, ikizkenar, eşkenar olabiliyormuş. Dik açılı üçgenlerde çeşit kenar ya da ikizkenar olabilir. Burada eşkenar olma durumu söz konusu değildir. Çünkü eşkenar üçgende biliyorsunuz her biri 60'ar derecelik 3 tane açı olmuş oluyor. Aynı şekilde geniş açılı üçgenlerde de çeşitkenar ve ikizkenar olabiliyormuş. Yani burada aklımızda tutmamız gereken aslında bir tek eşkenar üçgenin dar açılı üçgende yer aldığı, diğer hepsi her şeyde oluyormuş. Tamam mı? Buradan sonra teste geçiyor. Bu videoda burada kalsın. Teste görüşmek üzere.